Evet gençler, geldik eşkenar dörtgenin ilk testine. İlk testinden başlıyoruz. İlk soruda ne diyor bize? İşte bir eşkenar dörtgen vermiş, ikizkenarı vermiş, 20 dereceye vermiş gördüğünüz üzere x'i soruyor. Şimdi eşkenar dörtgende paralel kenardan hariç 3 tane özellik bileceksin. 1. Köşegen bir açıortay. 2. Köşegenler dik ortalıyor. 3. Yükseklikler eşit. Şimdi ilk dediğimiz şey neydi? Köşegen bir açıortaydı. Yani buradaki AC köşegeninin bir açıortay olduğunu görmeni istiyor. Açıortaysa eğer 20 ise buranda 20 olduğunu gördün. İkizkenardan burası da 20. 2 iç 1 dışı eşitse x buradan kaç yapar? 40 yapar arkadaşlar. Cevabımız da Bursa çıkar. İkinci soruya bakarsak ikinci soruda bize bir paralellik vermiş. Ne demiş? EF BD'ye paralelmiş. EF BD'ye paralelmiş. Buradaki BD'nin bir açıortay köşegen olduğunu biliyoruz. Ve paralel kenarda köşegen neydi? Bir açı ortaydı. Bunlar birbirine olmak zorunda. Eşit olmak zorunda. Peki paralelse yöndeş açıdan buranda çizik olduğunu, paralelse yöndeş açıdan buranda çizik olduğunu söyleriz. Peki paralel kenardan biliyoruz ki karşılıklı açılar birbirine eşit. 40 ise burası da kaç yapacak? 40 yapacak. Peki bu taban açılar eşitse burada bir ne olduğunu gördük? Bir ikizkenar üçgen olduğunu gördük. Tepe açısı 40 ise geriye 140 kalacak. Taban açıları 70, 70 diye ayıracaksın. Peki 180 dereceden 70 ise geriye ne kalacak? 110 kalır. Cevabımız Denizli çıkar. Üçüncü soruya baktığımız zaman üçüncü soruda da bize yine bir eşkenar dörtgen vermiş ve köşegenler çizilmiş. Ne demiştik size? Köşegenler birbirini dik ortalıyor. Yani burada da şu açının 90 derece olduğunu görmeni istiyor. 90 ikizkenarsa şu taban açıları kaçar derecedir? 45'er derecedir. Cevabımız ne çıktı? Ceyhan çıktı. Dördüncü soruya baktığımız zaman yine bir eşkenar dörtgenimiz var. Bak bir kenarı kaç birim? 15 birim. Bir kenarı 15 ise bütün kenarlar kaç olmak zorunda? 15 olmak zorunda tabi eşkenar dörtgenden dolayı. Aha da burada bir dik üçgen. Dik üçgende özel açı, özel üçgenlerimizden hangisi var? 3, 4, 5'in 3 katı olan özel üçgen 9, 12 ve ne üçgeni? 15 üçgeni arkadaşlar. Ve buradan da ED'nin kaç olduğunu buluruz? 12 olduğunu buluruz. 5. soruya bakarsak 5. soruda da bir eşkenar dörtgenimiz var. Eşkenar dörtgen bir kenarı kaç vermiş? 12 vermiş. Doğal olarak bütün kenarlar ne olmak zorunda? 12 mi olmak zorunda? Burası da 12. Burası da kaç olacak? 12. Yine bir özel üçgenimiz. 6, 8, 10 üçgeni. Yine 3, 4, 5'in 2 katı olan özel üçgen. Tamamı 12 ise ED'ye kaç kalır? 2 birim kalır. Zaten bak bize ne soruyor? ED'yi soruyor. Cevabımız Bursa çıkar. 6. soruya bakarsak kes kopyala yapıştır sorusu arkadaş. Çevresi 52 olan bir tane eşkenar dörtgenimiz var. Doğal olarak bir kenarına kaç diyeceksin? Böldüm 4'e kaç deriz? 13. Bir kenarı 13 olan bir eşkenar dörtgenimiz var. Ne yapmışız arkadaşlar bunu? Şu köşeden bir dik indirip bir dik üçgen oluşturup bu dik üçgeni kesip buraya yapıştırmışız. Şekil 2'deki gibi ve bir dikdörtgen oluşturmuşuz. Ve bu dikdörtgenin çevresine kaç demişiz arkadaşlar? 50 birim demişiz. X'i soruyor. Şimdi verilenleri bir yerleştirelim. Şimdi bir kenarı 13 olan bir eşkenar üçgenimiz var. Burası da 13, burası da 13. Hatta buranın tamamı da 13. Peki gel bunu burada gösterelim. Buradaki DC uzunluğu 13 ise ve buradaki DC uzunluğu da kaç olacak? 13 olacak tabi. Kardeşim burada bir dikdörtgen vardı. Dikdörtgenin karşılıklı kenarları eşit. DC 13 ise H üssü uzunluğu da kaç olacak? 13. Hatta ben şu uzunluğa Y dersem karşısında ne olmak zorunda? Y. Ve bize sorulan HB uzunluğu şuraya da ne demişiz? X. Şimdi dikdörtgenin çevresi 50 ise arkadaşlar gelirim dikdörtgenin çevresini bir bulurum. Biraz aşağı indirelim. Şimdi buradaki dikdörtgenin çevresi pardon 50 ise çevreyi bulalım. 13 13 kaç? 26. Y 2y eşittir 50 ise buradan 2y'nin kaç olduğunu bulursun? 24 olduğunu bulursun. Ve y buradan kaç çıkar? 12 çıkar arkadaşlar. Y yerine 12 yazarsam bu BC uzunluğu 13 ise buranın da 13 olduğunu biliyoruz. Aha da sana 5, 12, 13 üçgeni. O 13 ise x'e kaç kalacak? Tabii ki 8 kalacak. Cevabımız Denizli çıkar.
Geldik gençler 7. soruya. 7. soruda ne vermişler bize? Yükseklikler verilmiş. Kardeşim sana eşkenar dörtgenle ilgili 3 tane özellik saydım. Ne dedim? Köşegenler açıortay, köşegenler dik ortalıyor ve üçüncüsü neydi? Yükseklikler eşitti. Şimdi kardeşim senin şuradaki KL bir yükseklik değil mi? Nerenin yüksekliği? BC'nin. Peki buradaki MN bir yükseklik değil mi? Nerenin yüksekliği? AB'nin yüksekliği. Bunlar birbirine ne olması lazım? Eşit olması lazım. Yani buradaki KL uzunluğu MN uzunluğuna nedir? Eşit. KL kaç birim? 9 burada, 11 de burada. 20 birim. MN, gel şunlara XX diyelim. XX'ten 2x birim. Öyleyse gönül rahatlığıyla x kaç çıkar? 10 çıkar. Peki bize ne soruyor? 10'u soruyor değil mi? ON uzunluğunu, yani 10'u soruyor. Cevapta kaç çıktı? 10 çıktı. 10 kaç olabilir zaten? Ancak 10 olabilir. Evet, 7. soruyu bitirdik. Geldik 8. soruya. 8. soruya baktığımız zaman 45, 90 ne noksan? 45, 90 ve ikizkenar dik üçgen var. 45'in karşısı 6 ise 90'ın karşısı kaç olacak? 6 kök 2. Bir kenarı 6 kök ise bütün kenarlar ne olmak zorunda? Eşkenar dörtgenden 6 kök 2. Peki eşkenar dörtgenin alanı ne? Taban çarpı yükseklik. Yani 36 kök 2. Gördüğün üzere burada benim tabanım AB tabanını aldım. Kaç dedik? 6 kök 2. Yüksekliği kaç aldım? DF uzunluğunu aldım. O da 6. Çarptığın zaman alanı buluruz. Cevabımız kaç çıkar? 36 çıkar arkadaşlar. 9. soru. 9. soru yine bir eşkenar dörtgen var elimizde. Değerler verilmiş, alanı soruyor. Ne dedik? Eşkenar dörtgenle ilgili köşegenler burada ne yapıyordu? Dik ortalıyordu. Yani ben buradaki BD köşegenini de çizersem AC ile BD birbirine ne olmak zorunda? Dik olmak zorunda ve birbirini ortalayacak. Yani eşit parçalayacak. AC 12 olduğu için 6 6'dır. BD de çift çizik çift çizik diyelim. Gel şu çizikleri de AA diyelim mi? Bilmiyoruz ya. Şimdi burada bir dik üçgen var. Dik üçgenlerini kullanacağım. Pisagor. Hipotenüsün karesi yani 2 kök 13'ün karesi dik kenarların kareler toplamı. A'nın karesi artı A kare. İşte buranın 52 olduğunu, buranın 36 olduğunu artı A kare. Fırlattım o bir tarafa 36'yı. 56'dan çıkarttım. 16 eşittir A kare oldu. Bu da neyin karesi? Genelde 4'ün karesi. A kaç çıkar? 4. Yani bunun bir kenarı A'lar 4 4 ise BD uzunluğu kaç oldu? 8. AC uzunluğu kaç? 12.
Eğer köşegenler birbirine dik kesişiyorsa bir dörtgende alan nasıl buluyoruz? Köşegenler çarpımının yarısı. Buradan sadeleştirirsek 4. O da kaç yapar? 48 yapar. Cevabımız da Adana'dır. 10. soruya geldik. 10. soruda bir ABCD eşkenar dörtgeni çizin diyor. Biz ne yaptık? Bir tane eşkenar dörtgen çizdik ABCD. AB kenarını kaç demiş? 6. Yapıştır 6'yı. BCD açısı BCD açısı neresi? Aha da tam şurası 60 derecedir. Ve ben karşılıklı açılar birbirine eşit olduğu için buranda 60 olduğunu söylerim. Hatta bir kenara 6 ise bütün kenarların ne olduğunu söylerim. 6 birim olduğunu söylerim. Peki bize ne soruyor? Alan. Nasıl buluyoruz alanı? Paralel kenarda alan formüllerinden bir tanesi. İki kenar ve arasındaki açısını biliyorsak kenarlar çarpımı arasındaki açının neydi? Sinüsüydü. Sinüs 60. Sinüs 60'da ne eşit? Hemen yazarım. 6 çarpı 6 çarpı sinüs 60'da kaç? Kök 3 bölü 2. 36 2'ye böldüm 18. Bir de kök 3'üm var. 18 kök 3. Yani bu üçgende sinüs alan formülü vardı ya. Oradan çıkan bir sonuç. Üçgende 1 bölü 2 vardı. Burada yok. 11. soruya bakarsak yine bir eşkenar dörtgen, bir kenarı kaç? 5 birimse AB'de 5 birim olacak. FB kaç kalacak? 1 kalacak. Ve eşkenar dörtgende köşegenler birbirine dik ortalıyordu. Alan soruyor bize. Aha da dikten dikindin. 2 diklik 1 öklit. Ne demiştik? Hamburgerin karesi patates kızartmasına mı eşitti? Öklit bağıntımız hamburgerin karesi patates kızartmasına eşit. Buradan h kare ne eşittir? 4 çarpı 1'den 4. Neyin karesi? Genelde 2'nin karesi. H buradan kaç çıkar? 2 çıkar. Demek ki bizim yüksekliğimiz kaç birimmiş? 2 birim. Peki kardeşim, ben geldim şu EF'yi yukarı doğru uzattım. Mevzuyu çok uzatmadan şöyle bir uzattım. Burası 90 sa doğal olarak şu açında 90 olduğunu gördüm. Ve dedim ki bu alt ve üst taban birbirine paralelse aha da tam burada ne çıkar? Kelebek böcüğü. Ben şunu da biliyorum. Köşegenler birbirini dik ortalıyor. Yani bunlar eşit. Doğal olarak bunlar da eşit değil mi?
Kelebek benzerliğine tekrar döndüğüm anda şu kenarların eşit olduğunu gördüm. Kardeşim benzerlik oranı kaç? 1. A dersen A bölü A'dan 1. Oysa bu kenarlarından ne olmak zorunda? Eşit olduğunu söylerim. Yani 2 birimse burası da kaç birimdir? 2 birim. Hatta 1 birimse buranda 1 birim olduğunu söylerim ama işime yaramıyor. Oraya girmedim. Peki artık ben neyi biliyorum? Şu yüksekliğin tamamının 2, 2, 4 olduğunu biliyorum. Tabanım kaç? Tabanım da 4, 1 daha 5 birim. Bize ne soruyor? Alan soruyor. Neydi paralel kenardaki alan formülünden? Taban çarpı yükseklik. Yani cevabım kaç çıkar? 20 çıkar. Cevap Ceyhan'dır. Geldik bu testin son sorusuna. Bize ne vermiş? Eşkenar dörtgen şeklinde güneş panellerim var. Ve bu şeklin, yani bu panellerin sınırladığı bölgenin çevresi. Şimdi bölgenin çevresi diyorsa nereye alacağım? Şöyle bir belirtelim değil mi bunu? Benim bölgenin çevresi işte şu uzunluk değil mi? Şurası, şu uzunluk, burası, şurası, şu uzunluk, şu uzunluk. Şöyle gelirsem şurası, şu uzunluk, hoppa burası, şu küçük parça ve şurası. Peki ben bu uzunlukları nasıl bulacağım? Hadi gel bir kenarına ne diyelim? A diyelim mi? A, A, A. Yani bu eşkenar dörtgenlerin bir kenarı A olsun. Doğal olarak şu alt tabanımız ne kadar oldu? 3A. Şimdi bu alt tabanı 3A ise bunun tam karşısında gelen şu parça, şu parça ve şu parçanın toplamda kaç A olmak zorunda? 3A olmak zorunda. Yani bunların hepsinin toplamı kaç A oldu? 6A oldu. Peki doğal olarak şunlar da A, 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 A kadar değil mi? Evet, geri kalan parçaları toplarsak neresi? Şurası kaldı bak, A birim. Şurası kaldı bir A da burada kaldı 2A. Şurada bir A var 3A. Şurada da bir A var 4A mı oldu? Yani geriye bir de 4A'mız var. Ve 4A'yı da eklediğim zaman tüm sınırları taramış oldum mu? Oldum. Ve bu bana neyi verecek? Çevreyi verecek. Kaçmış o da? 40. Yani benim 10A dediğimiz ifade, pardon burası biraz şey olmuş, 40 yapar. Ölse benim A kaç çıkar? A 4 çıkar. Bize ne soruyor? Panellerden bir tanesinin çevresi. Kardeşim benim panelim eşkenar dörtgense bir kenar A dersem çevre ne olacak? 4A olacak. A'yı da ben kaç buldum? 4 buldum zaten. Çevre kaç olur? 16 birim olur. Yani cevabım Edirne oluyor. Evet arkadaşlar, ilk testi bitirdik. İkinci testte görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.